Çocuğunu evlatlık veren bir kişi elinde çocuğu onunla konuşmak istemezse, ileride çocuğu onunla konuşmak istemezse, bu babanın mı yoksa evlatlık verilen çocuğun mu günahı olur? Efendim, evlatlık yok dinimizde. Evlatlık yok. Ya bizim oğlum kızım dedim, o senin diyor oğlum kızın değil, ağzına çıkan söz diyor. Böyle Kur'an'da ayet var. Evlatlık yok. Ama bir çocuğu okutabilirsin, besleyebilirsin fakat üstüne yazdıramazsın. Üstüne geçiremezsin. Evlat edinme yok İslam'da. Evlat edinme yok efendim. Kanuna bir şey demiyorum. Ben ona bir şey demiyorum. Dinimizin hükmünü arz ediyorum size. Şimdi evlatlık olmadığı için onun malı mülkü mesela evlat olmayınca kardeşlerine gidecek filan filan. Hak hukuk meselesi, öbür tarafta sorumluluk ayrı, hak hukuk meselesi, kul hakkı var vesaire vesaire. Evet, şimdi bunlardan tevbe etmek lazım. Allah tevbe edenin tevbesini kabul eder. Çocuklarla, o mümin adamla da çocuklar babasına, anasına asla küsemezler. Onları darılamazlar. Baba da çocuğuna, evladına şey demez. Bunlar tevbekar olsunlar ve birbirleriyle barışsınlar. Hata yapmayan insan var mı?